Şimdi keşke.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Akşama bir saat kaldı. Biraz dışarı çıkıp turlayayım dedim.
Aşağıda kedi yuvası var.
Alba 500 rh elektrikli bisiklet kit ile çıkacağız inşallah.
Biz bir tane daha yap. Diğer kediler girer, diğer kediler ben de sonra yapalım. O zaman bazı çöpleri şuna koyuyorum. Yardım etsene. Ben bunun içine doldur. Ben ya bunu döküyorum isterim. Yaparsın sen. Burada doldu. Baksana sanki kar yağmış bir. Öyle kalsın.
436 35. kilometredeyiz.
Süpürge nerede? Ben süpürge
Kafamızda bereyi de takalım.
Doldu doldu. Gerçek bu tarz. Muhammed yapmış. Ya da başka bir sahte sandım.
Kayıt devam ediyor.
Oyun oynadık mı?
He?
Oğlum şu çocuğa söyle bak. Oğlum hayır, yukarı çık bak, sesinizden başım çatladı yeter.
Orası değil ki.
Yukarı çek kaleni. Oğlum yukarı çek kaleni, bıktım sizin sesinizden. Çek yukarı ya. Çek yukarı kaleni, annene gider söylerim seni bak. Bak. Evladım topun buraya geliyor bak, sesin geliyor. Çek yukarı kaleni. Git yukarıda oyna ya.
Kalsın ya. Anne dedi ki topla. Gel toplayak, odunları toplayak mı?
Bismillah.
Ya şekeri yapmasaydık değil mi?
Çocuklar bak, doğru düzgün siz top oynamıyorsunuz. O yüzden biz sizden çok rahatsızız.
Abi burada oynamayacağız ki, böyle oynayacağız.
Bak hayvan gibi oynuyorsunuz, farkında mısınız?
Nasıl abi hayvan gibi derken?
Basbayağı hayvan gibi oynuyorsunuz.
Çok bağırıyorsun yoksa çok
Topa nasıl vurduğunuzun farkında mısınız?
Abi ne yapalım? Futbolcular da öyle oynuyor ama.
Tamam, futbolcular nerede oynuyor?
Halı sahada.
Sağda.
Burası saha olmadığına göre.
Arabalar nereye park ediyor?
Basket sahasına gitsin.
Otoparka.
Ama
Tamam, her yerde otopark mı var?
Ne yapalım?
Kardeşim bu...
Biz de oynayacak bir yer yok.
her yerde de
Bak biz de sizin yaşınızda çocukken biz de top oynuyorduk. Bu kadar araba yoktu bir. Bir de başkasının...
ama abi bir şey diyebilir miyim?
Söyle kardeşim.
Abi o zamanlar ama arabalar çok fazla yoktu. Hem de o zamanlar belki otopark vardı. Biz bilmiyoruz ama.
O zamanlar otopark bu kadar da yoktu. Ama şöyle söyleyeyim. Birisinin arabasına gelir diye biz korkuyorduk. O araba çizildiği zaman kim ödeyecek onun parasını? Atan nasıl ödeyecek? Kırılabilir de. Biz sizin zamanınızda 11.50 oynardık. Tek 9 aylık oynardık. Böyle şeyler oynardık. Burada maç yapılacak bir ortam var mı? Siz söyleyin. Hani şimdi şöyle. Bu bizim araba. Bu sizin araba da olabilir. Burada herhangi bir araba sizin de olabilir. Size de gelebilir. Böyle daha düzgün bir oyun oynarsınız. Bak mesela burada kızlar elle top oynuyor. Onlara biz bir şey diyor muyuz? Demiyoruz. Çünkü düzgün oynuyorlar. Maç oynadığın zaman da hani ister istemez bizim arabaya çarpmazsa başka arabaya çarpıyor. Çarpıyor. Daha dikkatli oynayacağınızı ben sanmıyorum. Ben izliyorum sizi. Dün de izledim. Yani öyle bir abanıyorsunuz ki. Siz kendiniz biliyorsunuz nasıl vurduğunuzu topa. Son güç vurursanız yani düzgün oynamadığınızdan kaynaklı sadece biz kızmıyoruz. Başkaları da illaki kızar size. Görse mesela Yuşa sizin arabaya top geldiği zaman siz de kızarsınız.
Sabahtan beri geliyor.
Sabahtan beri
İşte. Keşke halı saha olsa da orada oynayabilseniz ama en
Basket sahası var. Basket sahasında sabah
var da abi çok zor.
8'de gidip oynuyorlar.
Kardeşim, en azından daha küçük bir oyun oynayabilirsiniz. Mesela tek taş var, sektirme yarışı var. Hani böyle şeyler oynayabilirsiniz. Arabalar az olduğu zaman futbol oynayabilirsiniz. Bak bugün pazar günü. Arabalar daha da fazla.
Yarın boş.
Yarın daha boş olur. Arabaların olmadığı bir bölümde oynarsınız. Daha iyi olur. Hani kimseyi kızdırmayın. Kimseyi. Başka oyunları oynarsanız daha güzel olur. Arabaların olmadığı zamanlarda da, seyrek olduğu zamanlarda da maç oynarsanız daha güzel olur. Bu şekilde kimseyi kızdırmanızı ben tavsiye etmem. Hani biz burada komşuyuz. Ben gerçekten size kızmayı ben kendim utanıyorum yani. Kızmak istemiyorum. Ama Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.